Ne renk senin gözlerin?
Ama bunu yapabiliyorsun değil mi?
Hı?
Gözlerime bak.
Aç bakayım gözlerini. Çok aç çok. Aç diyorum kapatıyorsun. Kendini sıkma böyle yap bak. Böyle yap bak. Yap. Hmm, yap. Hmm. Dur ben açayım gözlerini. Ne renk?
Hı.
Ne renk? Ne renk senin gözlerin?
Ben bakıyorum.
Evet.
Hı.
<laughs> Ne renk senin gözlerin?
Kahverengi.
Ne rengi?
Kahverengi.
Hmm. Neden benimkiler yeşil, seninkiler neden kahverengi?
Çünkü senin gözlerin yeşil olduğun için.
Çok mantıklı.
Çünkü benim gözlerim de kahverengi değil mi?
Evet.
Ve senin